Arkadaşlar yanımda canım teyzem var.
Merhabalar.
Ama yüksek bağırmasın. Sesin, sesimiz duyuluyor mu bilmiyoruz. Ve iki bin üç yüz yetmiş beş elmasımız var. Bu bir hileli Brawl Stars değil mi?
Evet, hileli olanından.
Hileli. Burada on yedi karakter var. otuz sekiz Spike var. Burada otuz bir RAM. Ananı satayım küfürüm. Böyle ne Y harfiyle ne küfür başlıyor. Neyse arkadaşlar biz açıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Arka- biz iddiaya girdik teyzemle.
Evet.
Ben bütün karakterleri çıkarırım düşünüyorum.
Ben düşüremez.
Bu
İki karakter.
üç karakter bence olsun sende.
Tamam, üç karakter. Maksimum üç karakter.
Tamam. Ben de bütün karakterleri çıkaracağım diye düşünüyorum. Olursa te- dayım bana bana ne kadar şey bir tane kocaman çikolata kutusu aldı.
Çikolata kutusu.
Onu video çekerek yiyecek. Yiyecek.
Tamam.
beş like gelirse öyle gösterip atacağım yediğini.
Tamam. Hadi bak.
Var.
Varım hadi.
Tamam. Bir de iki tane jel falan vardı. Onlardan yiyecek.
Tamam.
Bir tane ama. Hadi. İddiaya varız.
Hadi.
Hızlıca başlıyoruz. Var mısın?
Evet.
Başlıyoruz. Çıkmadı. Sesini kısayım mı ya? Çıkmadı. Gel beraber açalım. İlk önce savaş kutularından başlıyoruz. sekiz yüz tane var bu arada. Bu, bu savaş kutularından kaç karakter çıkar? Bence bir üç karakter diyorum.
Ben üç tane alacağım.
Bence de üç tane buradan çıkar. Yani arkadaşlar üç yazınca çıkıyor bak buradan. Ana. Spike'a şey çıktı arkadaşlar.
Nasıl çekil ona?
Spike'a aksesuar çıktı. Maxladım ya. Arkadaşlar siz de bizim gibi böyle kutu açmak istiyorsanız Instagram'dan ben yani Instagram'dan bize yazın, hesabımızı verin, biz açarız kutu değil mi, video çekerek.
Hı hı.
Ve o kırk aboneye yaklaştık değil mi teyze?
Evet, şu an.
kırk abone olacağız. Nerede on abone kişi geldiğini diyorsanız bilmiyoruz. YouTube'a bu girdi galiba. Değil mi?
Hı hı.
Çok fazla var lan. Bu bir saat sürer mi? Ha?
Biraz sen aç, biraz ben açayım.
Evet. Bir beş yüze yakın ben açarım. Hızlı açalım ya. Bu ne lan? Bu ne böyle, ben bu arada yaptım kendim. Bu bitmez ki. <laughs> Harbi zor yapılıyor. Lan ben yapmasını kolay yaptım. Basmasını zor yapıyorum.
Bir saat sonra. Üç bir yazmadı lan. Çıksana lan, yaklaşık bayağı kutu açtık değil mi?
Ben çıkacağını düşünmüyorum dedim ya.
Oğlum harbi doğruyu söylüyor lan bu. Ama megalar da var bayağı. Arkadaşlar ne oluyor anlamadım lan ben. Hı. Yaklaşık bayağı kutu açtık. Çıka çıka aksesuar çıktı. Çıka çıka ne çıkıyor ya, değil mi? Şunla arkadaşlar bir elmas alacağım. Nerede? yüz elmas. Yine. Harbi iki saattir üç yazmadı. üç yazanı çıkıyor. Bu hileli Brawl Stars olduğu için. Yaklaşık. Aa çıkıyor. Çıkıyor. Ne çıkıyor?
Hadi bakalım ne çıkıyor? Tıkla.
Frank. Barley. Barley çıktı.
Barley çıktı.
Ya bir tane ya.
Bir tane çıktı şu an.
Evet. Ya yanlışlıkla oyuna girdim. <laughs> Yanlışlıkla oyuna girdim. Arkadaşlar bence biz bir altı yüze kadar açalım. Değil mi?
Hı hı.
altı yüze kadar açalım, sonra başka videoda çekelim. Ne dersin? Çünkü bu bitmez yani.
Evet. Bitmeyecek.
Bir de biz bir yere gideceğiz arkadaşlar. Kapı sesini duymuşsunuzdur. Gidiyoruz diye sessizce annem söyledi. Videoyu bozmamak için. Yani açalım. Açalım, açalım. Ya bir karakter çıktı değil mi?
Hı hı.
Sen üç karakter çıkar diyorsun maksimum. iki saattir açıyoruz şu anlık. Ya abi bu kutu bitmez böyle giderse. Da otuz kutuyu anca açtık bu. Kaç dakika olmuş? beş dakikada ancak açmışız lan o kadar otuz kutuyu. Bu yani bir yarım
Bunu bölüm bölüm yükleyebiliriz. yüz kutu bir, yüz kutu bir, yüz kutu bir.
bence de. O zaman daha fazla bunu kazanırız.
Evet.
Çıksana lan artık, elimiz bitti. Lan yapmasını kolay yapıyorum. Çek dokunmasını zor yapıyorum. <laughs> Elim acıdı lan.
Sana söylemiştim ama.
Elim acıdı. Harbi elim acıdı. Oğlum bu kadar azıcık mega mı açsak? Harbi elim gitti lan. iki yüz kutuyu bile açamadık.
Çıkmıyor. Ben boşuna mı biriktirdim lan bu kadar? <laughs> Elim acıyor lan. Teyzem şu anlık vallahi billahi.
Ben şu an gülüyorum.
Lan hadi. Ya sabır. Teyze buradan sonrasını sen aç. yedi yüz elliye kadar bekle bir. Şu bayağı bir açtım olmadı. Çok hızlı açmalıyız lan bu. Yeterince hızlı açmalıyız yani bu. Elim acıdı şu an. Yeterince çok kutu var ki.
Bundan sonra bana ver.
Evet. yedi yüz dur bir, bu kutuyu da ben açıyorum. Çıkmadı. Tamam şimdi sende sıra. Bas. Çok hızlı. Çok hızlı ol. Ben yaklaşık bir karakter çıkardım değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Yaklaşık sen de beni geçmelisin. Hızlı. Aa çıkıyor.
Ana ne çıkardın?
O ne lan?
Bu ne?
Mister P mi? mister P. Teyze. Teyzemi alkışlıyoruz. Beni ha harbi adam eli uğur götürüyor.
Bak. dört kutuda geçtim.
Tamam.
Sakin sakin.
Ya anne videonun
Şu an hala devam ediyoruz.
hala. Vallahi bu konuşuyor. Bas. Şu yedi yüz elliye kadar aç da. Kaç?
yedi yüze kadar açalım. Kapat videoyu part olarak yaparız.
Evet.
Son otuz altı kutumuz var.
Ya bence yedi yüz yirmiye kadar. yedi yüz yirmiye kadar açıyoruz. Hızlı ol, hızlı. Sen çok yavaş açıyorsun. Ya şu bir yere gitmenin çok sinirlendim. Hamburgerciye gitmeyi. Hep hamburgerciye gitmek isterdim. Şimdi sinirlendim.
Hı hı.
Videonun içine etmenin bir günü neden böyle?
Son on kutu.
Son on kutu. Bence yedi yüze kadar aç. Tamam mı?
Olur, olur.
yedi yüze kadar hızlı hızlı. İkimiz de açalım. Yani.
Belki benim elim daha uğurlu belki.
Hızlı açalım. Hızlı hızlı hızlı. Bu ne lan böyle Allah.
Temassızlık yapıyor.
Hızlı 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 hızlı. Yanlışlıkla mega falan bak o elle basıyorsun sen. Tamam anne bekle. <laughs> Ya
Helal helal çocuk kutu açma sevdasına.
Oğlum hala bitmedi.
yedi yüz yirmide bırakayım ben sana dedim. Sen yedi yüz dedin. Daha <laughs> bunu akşama kadar bitiremeyiz, akşam ezanına kadar.
<laughs> Bitecek şu an.
Heh.
Tamam. Hızlı hızlı hızlı.
Oğlum on parmağım yok ya, dokunuyorum işte parmağıma. <laughs> Ne yapayım, gücüm yetmiyor. O kadar çok kutu biriktirmişsin ki ne yapabilirim?
Elimi dokunurken
Elim yoruldu.
biriktirirken kolay biriktiriyorum. Yaparken zor yapıyoruz tıklatırken.
Hadi bak.
Son yedi kutu.
Herhalde yedi yüzde herhalde diyorum yedi yüzün içinde bir, bir tane daha karakter çıkar diye düşünüyorum.
Bence çıkar dedi. Bence daha çıkmaz. İkimiz de aynı karakter çıkar. Tek bir bir düşün karakter çıkıyormuş.
Son iki kutu.
Bundan da çıkar.
Çıkmadı. Ha, bir kutu daha kalmış.
Yani çıkmadı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Part bir bu. Part ikiyi de gelince yaparız artık.
Part iki. Aynen, gelince atarız.
Evet. Ve arkadaşlar gelince ne olur direkt üç like gelsin. Bay bay.